Benim eldivenim yırtılmıştı.
Ha.
Onu bir gün düzeltiriz diye. Düzeltiriz diye söylüyorum.
Ha. Nasıl hero oldun peki sen?
Bakıyorum. He?
Nasıl hero oldun bugün?
İğne yaptılar.
Nerene?
Her yerime.
<laughs>
Promozü burama versene.
Peki bir de kanını aldılar mı?
Evet.
Kanını mı çektiler senin?
Evet.
Ne renk çıktı kanı?
Kırmızı.
Ha, peki sen nasıl ağladın?
Aramadım.
Neden ağlamadın ya? Ben çok şaşırdım. Ne dedin peki sen o iğneyi yaparlarken?
Acıyor dedim.
Gene de mi ağlamadın?
Evet.
Onlar da sana ne dedi?
Bilmiyorum.
Hero Deniz.
Evet, iyi dediniz.
Evet, aferin sana.
Nasıl yaptı ya?